Evet arkadaşlar merhaba. on Haziran iki bin yirmi iki Cuma günü Güzide vilayetimiz Yeşil Bursa'mızdayız. Bursa'da gündüz programında tam on koşulu bir yarış programı burada bizi bekliyor. Herkesin cumasını da şimdiden kutluyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde akşam programında İstanbul var. İstanbul'da e, yine on koşulu bir program var. Evet, Bursa at yarışları bugün herkese açık arkadaşlar. Bütün üyelerimiz rahatlıkla izleyebilir ama e, çarşamba günü İstanbul'la ilgili e, premium kuponumuzun premium üyelere ait olan verdiğimiz videomuz yani bu. E, burada videomuzun tuttuğunu size söylemekten gurur duyarız. Yani tabii ki bu aslında mislilik bir altılıydı. Biz burada bir ve on biri tutuyorduk. İki tane safkanı tutuyorduk e, zaten. Çekisan e, güvenemedik. Burada Çekisan iyi bir durumdaydı. E, Mavi Deniz yerine de burada Bornovalı İzmir'den gelmiş dedik, acaba kazanır mı diye. Biraz ona böyle hani ümit ettik. Ama arkadaşlar işte sürpriz lazım. Yani bu kuponların üç bin dört bin lira çıkabilmesi için en azından e, bir, bir tane iki tane on on beş ganyanlı safkanın gelmesi gerekiyor ki kendini yukarıya atabilsin. Evet. Bugün e, arkadaşlar ne var? E, elimize ona bakalım. Bursa ile ilgili. E, burada hemen e, programımız Bursa'da ilginç. E, burada evet bir, iki, üç, dört, beş tane çim, beş tane kum koşusu var. İkiye bölünmüş. Evet, saat on üç otuzda birinci altılı ganyanın ilk ayağı başlıyor. Birinci koşuyla beraber kum pistteyiz. on tane safkan var. Handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada on tane safkan var. İçinden dört at seçtik. Şimdi tabii bakın, yani bunu hep ben söylüyorum ama biz açık verdiğimiz, bu şekilde açıktan verdiğimiz videolarımız arkadaşlar değerlendiriliyor. Nasıl değerlendiriliyor? Ben bunu size hep hatırlatıyorum ve hep hatırlatacağım. Burada bazı programlar bizim verdiğimiz atların dışında yapılmaya çalışılıyor. Bunu net biz gördük. Biz bunu size kanıtlarız ama arkadaşlar şimdi bununla uğraşmıyoruz yani. Onlarla uğraşmıyoruz. Bilginiz olsun. Yani bizim vermiş olduğumuz atların dışında at düşünmeye çalışın siz. Evet, bir numaralı Sınır Tanımaz Kürşat Yılmaz'la dört numaralı Miray Kız Mahmut Turan, altı numaralı Tiranlı Halil Kaplan ve sekiz numaralı Tektaş Soy Eren Kadirler'le arkadaşlar. Evet, burada e, tabii ki e, bu dört at yeterli mi? Bakacağız yani onu e, geldiği zaman, o A G F oranları da açıklandığı zaman görmemiz lazım. E, burada e, yansıma iki koşu koştu. Onur Atmaca var üzerinde. Yani dileyenler yediyi de ilave edebilirler buraya. Neden olmasın? İlk ayakları biliyorsunuz siz zaten. bir, dört, altı, sekiz, yedi diyoruz burada.
Evet, e, o yüzden İstanbul altılısı şeker gibi geldi oturdu. Yani hep zaten orada ya dört ya beşte kalıyoruz genelde tutmadığımız zaman. İstanbul ve İzmir'de. Arkadaşlar e, ikinci koşu Maiden iki yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar kum pistte. Evet, e, yani şöyle söyleyeyim size, bizim ta- tahmincilerle, gerçek tahmincilerle bu organize edenler, bu koşuları arka tarafta organize edenler arasında büyük bir e, çekişme var diyeyim. Böyle hani savaş kelimesini kullanmak istemiyorum negatif ama çekişme var. Yani tabii bu bir, bu bir rekabet dünyası, bir strateji dünyası artık oldu. Her şey strateji arkadaşlar. Bugün küçücük çocuklar oyun oynarken bile stratejik oyunlar oynuyorlar yani. Bilgisayarın başında. Kaldı ki bu normal. Arkadaşlar burada günün e, birinci altılıyı bağlayan teki geliyor. beş numaralı Zaraki Kempachi Muhammed Mirmilgin'le burada banko. Evet, üçüncü koşuya geçtik şimdi. Altılı Ganyan'ın da bu birinci altılı Ganyan'ın da üçüncü ayağı olmuş oluyor. Arkadaşlar burada üç numaralı Tunç Siperi alternatif bankomuz bizim. Ee, Nevzat Avcı'yla normal şartlar altında kazanması lazım burada Tunç Siperi'nin arkadaşlar. Ee, ancak bunun ciddi rakipleri var. Bir numaralı Aslan Soylu Eren Kadirler'le. Şimdi bunlar böyle bu atları böyle bir switch yapmışlar. Yani değişim yapmışlar böyle. Biri biniyormuş, öteki ona biniyormuş falan. Şimdi arkadaşlar böyle olduğu zaman normalde gelmiyor. Yani böyle ikisi birbirinin atına biniyor falan haldeyken böyle gelmiyor. Aslında normalde dereceleri falan birbirine çok yakın. Yani ikisi de yani burada e, şansı normal. Ama burada dikkatinizi çekmemiz gereken üç tane daha at var. Yazabilenler yazsın arkadaşlar. altı numara Ozgan Mahsun Demirbaş'la, on numaralı Lokumoğlu Mahmut Turan ve Ekürler iki numaralı Dumanoğlu ve sekiz numaralı Galicia İbrahim Ali Ketme, Onur Yıldız burada. Bunların da şansı var arkadaşlar. Yani burada adeta bu iki tane safkan ön planda böyle birbirleriyle e, çekişecekmiş gibi duruyor. E, üç ve bir. üç bizim alternatif bankomuz zaten. Normalde gelmesi lazım. Yani inanan insanlara şiddetle tavsiye ediyoruz Tunç Siperi'ni. E, bu e, safkanın normalde gelmesi lazım. Ama rakibi bir numara. Yani onda dereceleri gayet iyi. İşin ilginç tarafı e, Aslan Soylu'ya binerken Nevzat abi şimdi Tunç Siperi'ne biniyor. Eren Kadirler oradan oraya atlıyor. E, o yüzden altı, on ve iki ve sekiz numaralı safkanları da diyoruz burada. Onların da geliri var mı? Var tabii yani. Sonuçta orada bir şekilde bir şey döndürebilir, fırıldak dönebilir. Evet arkadaşlar. Dördüncü koşu on beşte yedili presenin ilk ayağı olmuş oluyor. Kısa vadeli üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. E, yine ilginç bir koşuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Burada şimdi herkes yine iki numarayı Grand Treasure'ı düşünecek. Bundan eminiz. İyi bir safkan. Arkasından işte Koca Çınar, onun arkasından Ayşan Aşanlar falan filan. Arkadaşlar biz burada iki tane adla geçeceğiz burayı.
iki numaralı Grand Treasure Nevzat Avcı ve altı numaralı Tom Mix Gökhan Gökçe. Burası için gayet yeterli. Bu iki atın e, biz bitmiş ikili olarak görüyoruz aynı zamanda. Bakalım. Allah utandırmasın. E, altı iki, iki altı. Siz burada e, tabii sıralı e, oluyor anladığım kadarıyla. Durum bu. iki ve altı geçiyoruz burayı. Şimdi beşinci koşuya geldik. Normalde tabii iki ön planda burada da. Arkadaşlar beşinci koşu handikap on dört. dört ve yukarı Araplar bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Burada e, bu ikinci altının başlangıç ayağında arkadaşlar dört atla geçeceğiz. beş numaralı Hanamichi Furkan Himne, yedi numaralı Editör Mürsel Kayış, altı numaralı Özgür Kafkas Kaan Gökçe ve sekiz numaralı Tunca Soylu Mustafa Manav arkadaşlar. Evet, burada e, bu altının ilk ayakları hep böyle problem oluyor biliyorsunuz. E, tabii ki şimdi burada yazamadığımız bazı atlar var. Onu söyleyeyim öncesinde de. Fakat biz beş, yedi, altı ve sekiz ön planda tutuyoruz. E, burada e, bu ilk dört safkan normal şartlar altında olması lazım. Tabii ikinci altının başlangıç ayağı arkadaşlar. Burada e, yaban atılmaz. Bu Bursa Efes'i e, burada gelebilir. E, tabii ki e, baktığımız zaman yazmadığımız bir dokuz numara var. Dalbastı Çetin Can Polat'la. Bu safkana göre ama biz arkadaşlar bu dört atı mutlaka yazın diyoruz. beş, yedi, altı ve sekiz. Altıncı koşu handikap on dört. dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. on altı tane safkan var bu e, handikap on dört koşuda. Evet arkadaşlar, burada şöyle yapıyoruz şimdi. üç artı dört diyeceğiz böyle. Küçük kuponlarda öncelikle e, burada yedi numaralı Bitlis İncisi diyoruz. E, Muhammed Mir Bilgin'le. Evet, bu safkanın artık e, arkadaşlar zamanı geldi. Yani e, uzun zamandır koşuyor. Ta iki bin on sekiz yılından beri kazanamıyor. Pardon, özür dilerim, çok özür dilerim. iki bin yirmi bir Ağustos ayından beri kazanamıyor. Evet, iki bin yirmi bir ayında Onur Yıldız kazanmış onunla. E, zamanı geldi artık, iyi koşacaktır. E, arkasından dokuz numaralı King Leonidas Tolga Yıldız'la hiç ihmale gelmez. dört numaralı Out of the Dark İlker Soyat'la. Yani burası yedi, dokuz, dört ön planda. Arkasından on bir numaralı Uçan At Ali Can İnci. bir numaralı Scraper Girl Mürsel Kayış. sekiz numaralı Entravista Nevzat Avcı. Ve e, burada yani bu Apranti bunu başarabilir mi bilmiyoruz. Sinan Gülen Yüzler. Run for Father'dan çok enteresan bir koşu gelebilir. E, dikkat etmek lazım arkadaşlar. E, burada yani çalışmada bile bindirmemişler çocuğu. Nasıl olacak bu iş bilmiyoruz yani. Evet, yedi, dokuz, dört, arkasına on bir, bir, sekiz dedik. on dördü tamamıyla size kalmışmış arkadaşlar. Burada. Yani on dördün yerine bence e, burada E, Onur Yıldız'ın bindiği bir lider var on numara. Onu yazmakta yarar var. En azından Lionheart yavrusu. E, Safkan'ın evveliyatında da güzel işleri var yani. Neden olmasın? Yani güzel işleri de ikincilik falan yani, onu söyleyeyim size. Çok fazla birinci gelen bir safkan değil. Yani bu ayakta tabii sürprizler olacak. Yedinci koşu Türkiye Spor Yazarları Derneği Bursa Şubesi koşusu. Kısa vadeli dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar kum pistte. Evet, burada yedinci e, koşuda arkadaşlar ikiye ayırdık burayı. iki artı üç şeklinde. iki numaralı Kuzey Yağmuru Mehmet Akyavuz'la ve dört numaralı Dev Adam Kadir Tokaçoğlu'yla normal şartlar altında kapışması lazım. Biz burada Kuzey Yağmuru'nu aslında çok tutuyoruz. E, fakat e, aynı şekilde Dev Adam da burada hiç boş değil. Bu ikisini eğer indirmeye kalkarsanız, ki biz düşeceğini düşünüyoruz. Bu ikisinin de geleceğini düşünmüyoruz arkadaşlar da. Mecburen yazarız bunu. E, aksi takdirde inansak iki ve dört deriz, geçeriz. E, burada e, altının da daha cazip hale geleceğini düşünüyoruz. yedi numaralı LeBron bilinen kalitesiyle ihmale gelmez. dokuz numaralı King of the Fire Ayhan Kurşun'la ve bir numaralı Akıncı burada Barış Kurdu'yla arkadaşlar kesinlikle hiç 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 ihmale gelmeyecek safkan bunlar. Evet, burası iki dört gösterme olarak çok güzel gelirlerse altılı zaten düşük verecektir. yedi, dokuz ve birden bir tanesi gelirse de ona göre cazip hale gelecektir. sekizinci koşu Maiden iki yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada dört numaralı Master Classman Onur Atmaca ile Banko. Bu grubu geçeceğini düşünüyoruz. Onur Atmaca zaten Bursa bölgesinin jokeyi bu arkadaşlar. Evet, kazandığı ikramiyeyi şehit ailelerine kısmen hediye eden arkadaşımız o bizim. Unutmayız onu. dokuzuncu koşudayız. Handikap on altı, üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar bu sekiz at içerisinde üç tane atımız var. üç numaralı Kertenkele Ferhat, Mahsun Demirbaş'la muhtemelen bu kazanacak ama arkadaşlar gerçekten iki tane daha at var. Hani gözümüzü kapatamıyoruz. beş numaralı Jix Life, Nevzat Avcı'yla ve yedi numaralı King Bora, Mahmut Turan'la. Hani bu atlara gözümüzü kapatmak mümkün değil. Hatta burada ben size şöyle söyleyeyim. E, yani yeri olanlar orada sekiz numaralı The Best Ece elli kilo ile koşacak iki bin iki yüz metreyi. Yani Maiden olmasa yazacağız. Biz yazmadık gazeteci ama dileyenler yazabilirler. Maiden olduğu için yazmıyoruz arkadaşlar. Evet, üç, beş ve yedi. Son koşu. onuncu koşu şartı on dokuz. dört yaşlı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada bol bol at yazmak durumundayız. beş numaralı e, Uralhan Eren Kadirler'le ilk atımız. bir numaralı Hiperaktif Ali Can İnci. iki numaralı Prenses Toşur Yunus Emre Yüksel. on bir numaralı Macir Metin Halil Altın. Ekürler arkadaşlar. dört numaralı Son Muhafız. Burada baz aldık. on dört Ezber Bozan Kadir Tokaçoğlu, İbrahim Halil Ketme. on yedi Kafkaslan Kafkaslan Mahmut Turan, on sekiz Şirinşi ve Furkan Him, üç Selçuklu Şahin'i Berkant Gökçe ve on numara Kaya Ege diyoruz burada Muhammed Mir Bilgin'le. Evet, beş, bir, iki, on bir, Ekürler dört, on dört, on yedi, on sekiz ve üç ve son olarak on. Yani bunları mutlaka yazmak gerekiyor. Son ayakta yatmamak lazım buraya kadar geldikten sonra. Hayırlısı olsun diyelim bakalım arkadaşlar. Bursa ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. E, tüm e, bizi izleyenlere bol şans diliyoruz. E, tabii ki arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. E, burada e, bazı arkadaşlarımız e, böyle geçen Ankara koşusunda yorum yapmışlar alta. Yani kendi görüşlerini daima yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendi görüşünüzü orada o at, şablon bile bırakabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yani bakın biz bunlara hiçbir şekilde karşı değiliz. Yani yapıcı olan her şeye varız. Ee, ama orada bir tane arkadaşımız yazmış, yani ismi de yok onun. Ee, söylemeyeceğim şimdi. Yani orada bilmem ne, e, Equinox mu ne. Ee, orada demiş ki bir de bu işte bakın ben biliyorum bunu altılıyı. Ben tutturdum burada önüne gelen her ayakta yedi sekiz at yedi sekiz at. Böyle demiş sitelere para vermeyin arkadaşlar. Gerek yok yani diye bir şey yazmış. Ee, sonuçta e, kendi terbiyesizliğidir. Hani ne maksatla yazıyor? Herhalde ya on beş ya on altı yaşlarında olduğunu düşünüyorum ben arkadaşın. <clears throat> Bizi izlemeye devam etsin. Sadece bu kadarını söylüyorum. Evet, herkese bol şans diliyoruz. Ee, İstanbul videomuz premium üyelik gerektiriyor arkadaşlar. Ee, dileyenler bu premium üyeliği alabilirler. E, yaptığımız işten de memnunuz. Her hiçbir yaptığımız işten de çekinmiyoruz arkadaşlar. Gayet e, hiçbir şeyden pişmanlık duymuyoruz. Yani öyle bir şeyimiz yok. Neyse onun sistemiyle, vergisiyle, hukukuyla aynısı. Neyse onu uyguluyoruz. E, kendi başımıza kimseye de e, boşu boşuna bir şey sattığımız yok. Kimseye de zorladığımız yok. Herkese güzel bir cuma günü geçirmesi dileğiyle. Hoşça kalın.